Ben 50 yaşında işini severek yapan bir tarih profesörüyüm. Tarih küçüklüğümden beri hep ilgimi çekmiştir. Özellikle de şarkılara konu olmuş, destanlaşmış bir hikaye olan Akciğer İç Savaşı benim asıl ilgi alanım olmuştur. Bundan tam 1400 yıl önce gerçekleşen bu iç savaşta on binlerce masum hayatını kaybetmişti. Ama kurtarıcılarımız olan ulu inspirler ve kullandıkları kutsal silahlar sayesinde bugün güzel ülkemiz akciğer hala hayatta. Kutsal silahlar, irinotekan, sisplatin ve son olarak da verapamil. Bu kutsal emanetlerin şu anda nerede olduğunu bilen yok. En azından tarih kitaplarımız bunu böyle yazıyor. Ben de yıllardır öğrencilerimize tarihimizi bu doğrultuda anlattım. Ancak emekliliğimin de yaklaştığı şu günlerde artık kafamı kurcalayan bazı şeyleri anlatmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Tabii bunları ulu orta konuşmaya cesaretim yok. Ama en azından düşüncelerimi kağıda dökebilirim diye düşünüyorum. Akciğer İç Savaşı. Bundan 1400 yıl önce güzel ülkemizin kurtarıcıları olan inspirler sayesinde biten acı savaş. İnspirler bu savaşı yanlarında getirdiği kutsal silahlarla çözdüler. İrinotekan, sisplatin ve verapamil. Ancak bu silahları ölüm aracı olarak kullanmaktansa bir tehdit aracı olarak kullandılar. Böylelikle savaş daha fazla kişinin ölmesine müsaade etmeden bitmiş oldu. Hatta hala her sene bu savaşın anma törenleri inspirasyonizm dininin öğretileri eşliğinde ibadetlerle birlikte yapılır. Bu din bize barışı, huzuru ve dinginliği getirmişti. Hatta savaşı dahi kimsenin bir damla kanı akmadan bitirebilmiş kutsal bir şeydi bizim için. Peki ama bu şarkı neden var? Bu şarkıyı tarihi verilerin hiçbir yerinde bulamıyorum. Sadece binlerce yıldır söylene gelen ve dilden dile günümüze ulaşan bir şarkı. Bunu kimse dillendirmiyor ve umursamazca insanlar tarafından söylenmeye devam ediyor şarkı. Acaba tarih bize anlatıldığı gibi olmayabilir mi?
İrinotekan ve sisplatinle kıyıma uğradık.
Verapamil geldi sonra. Karşı koyamadık.
Yo ho, kimse, ne siyah ne beyaz. Heave ho, metastaz, tekrar doğacağız. Yo ho, kemo radyo, şimdi gücümüz az. Heave ho, metastaz, tekrar doğacağız.
Tekrar doğacağız. Umarım bu sadece bir kuruntudan ibarettir.
Herkese merhaba. Hikayemizi ve şarkımızı dinlediğiniz için teşekkürler. İnsan Evreni projesinde bu şekilde insan vücudu içerisinde geçen hikayeler anlatıp sizlere insan biyolojisini, tıbbı eğlenceli bir hale getirmeye çalışıyoruz. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, sosyal medyalarımızdan bizi takip edebilir veya Patreon hesabımızdan bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.